Efendim hoş geldiniz. Çekmeceli komodinimiz sağa yatık duruyor. Problemimiz altındaki iki tane tekerleğin kırılması. Hadi başlayalım. Öncelikle komodinimizi şöyle bir ters çevireceğim arkadaşlar. Ki ayaklarına rahat bir şekilde ulaşalım diye. Tekerimizin bir tanesinin tekeri fırlamış gitmiş. Diğerinin de demir kısmından şu şekilde kopmuş arkadaşlar. Normali sağlamı da bu şekilde. Şimdi aklınıza hemen şöyle bir soru gelebilir. Bu ürünleri nereden temin edeceğiz diye. Mobilya aksesuarları satan sanayilerde bu tip ürünlerden bolca temin edip bulabilirsiniz. Meblağında, fiyatında da çok fazla bir şey yok. Tahminim çifti 10 lira civarında bir şeydir. Bilemediğiniz hadi 20 olsun. Tam fiyatını bilmiyorum çünkü bunlar benim elimde zaten çıkma olarak mevcut da vardı dostlar. Değiştirmesi çok basit. 4 tane vidası var zaten. İlla sizin şarjı tornavidanızın olmasına gerek yok. Normal bir tornavidayla da 4 tane vidayı çok basit bir şekilde söküp takabilirsiniz. Bu ürünlerden temin ederken yanınızda mutlaka sağlam lastiğin tekerin birer tane örneğini götürün ki çünkü bunların yüzlerce çeşidi var, onlarca çeşidi var. Yanlış ürünü almayın. Eğer internetten sipariş edeceksiniz de satıcıyla irtibata geçip tekerin yüksekliğini şu en üstteki bağlantı noktasından en alttaki bağlantı noktasına kadar yüksekliğini, özelliğini, dönerlisini, düzünü, sabitini konuşup ona göre sipariş edin ki yoksa birçok modeli var. Yanlış ürün gelir, işiniz rastına gitmeyecektir arkadaşlar. Şimdi hemen eski deliklerine tutturuyorum. Eski deliğine bir tanesine gelmedi, sorun değil. Yeni bir yerden vidasını atarak tekerimizi sabitleyebiliriz arkadaşlar. Marka modele göre ufak tefek değişiklikler olabiliyor dostlar. Şimdi bunun bir tanesi tamam. İkincisini değiştirirken de biraz yakın çekimle işlemi yapalım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, konuyla alakalı değil. Çoğu arkadaş diyor ki ya işte evimde ufak tefek kullanmalık bir şarjı tornavida istiyorum. Şarjı tornavida alayım. Şarjı tornavidayı evde kullanmalık ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü bataryası siz yılda belki toplamda 5 defa kullanmayacaksınız, 10 defa kullanmayacaksınız. Tam o zaman da bataryası bitmiş olacak, hiçbir işinize yaramayacak. Bunu yetkili serviste gitseniz böyle tavsiye edecektir. Başka yere gitseniz de size bir tane elektrikli, kaliteli, işte Bosch olur, diğer tanınmış markalardan bir tane Alacaksınız, evinize koyacaksınız. Ne zaman lazım olduğunda fişine takıp aynı şarjının bütün gördüğü işlevleri görecek şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Vidalama yapar, sökme takma yapar, duvar delme yapar. Hatta bazı şarjlı tornavidalarda duvar delme olayı da yoktur. En çok evde kullanılan özelliklerden bir tanesi de zaten duvar delme muhabbetidir. İşte pano asarsınız, bir şey sökersiniz, bir şey takarsınız. Duvar delme gerçekten önemlidir. O yüzden bir elektrikli şarjı yerine bir elektrikli matkap kullanabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen taşıma esnasında birazcık hor kullanılmış, hor taşınmış. Dolayısıyla da birazcık eğilmiş. Bakın şu aşağıya doğru sürtüyor. Ben şu istikamete doğru şöyle bastırarak biraz doğrultmasını sağladım arkadaşlar. Çok fazla da müdahale etmek istemiyorum. Yoksa kırılabilir arkadaşlar. Evet. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir işimiz daha elhamdülillah sorunsuz bir şekilde hallettik dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın dostlar.